Merhaba arkadaşlar, Extrpro Gaming'de bir video daha beraberiz.
<laughs> Kaç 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 kaç. O slime. Öldürme.
Ah dur.
Öldürme slime'ı.
Dur dur, öldürme, içeride kalsın.
O benim. O benim. Bak bana benzemiyor mu?
Nasıl?
O creeper.
Çok benziyor.
<laughs>
Allah belanı vermesin. Neyse, başlangıç yapamadık ama iyi oldu gibime geldi. Neyse. Merhaba arkadaşlar, <laughs> bir daha başlayalım. Merhaba arkadaşlar, Extrpro Gaming'de bir video daha beraberiz. Öylesine takılmalar, hayır, takılmacalar 5 4. Bölüm bu. Çünkü hani biz 4'ü çekmeye çalıştık ya dün. Hani sen acil işim var gideceğim demiştin.
Aynen.
O zaman 10 dakika mı neydi video, o yüzden yüklemeyeceğim onu. Abi bunu öldürüyorum ben.
Ya o benim ama. Ben de slime'ım. O benim arkadaşım.
Ha, iki tane slime ball çıktı.
Hı?
Şimdi bayağı bir sistem yapmıştık. Alperen şu demir kapı şey yap ya. Ya pressure plate koy bari.
Hayır hayır. Pressure plate koyarsak creeper'lar içine girer. <laughs> Üçüncü bölümde olanı hatırlıyorsun değil mi? İlk bölümü yapmıştım. Hı. Oba elma.
Alperen elma yirkene. O zaman buraya ne koyalım?
Yam yam yam.
Bir sus. Buraya pulverizer'a iron'ları koydum. Şunu şuradan aldım. Şuraya da bunu koydum.
Şimdi
Bak şimdi bu bölümde mağaraya mı inelim yoksa yeterli madenimiz var şimdilik.
bence spawn creeper yapalım.
Nasıl olacak? Game mode. Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Hayır abi.
Tamam, almadım, merak etme. Çıkamıyorum. Evet, çıkabilirim.
Lan niye yapamadın ya?
Creeper! Yes! <laughs> Acımadı.
Senin Allah belanı vermesin. Abi seriyi mahvetmekte bir numarasın. Hani dedik ya ilk bölümde biz bunu yapacağız falan diye. Bu kadar da değil. Adam Game mode'dan Creeper aldı ya.
Hadi oğlum.
Ha.
Pardon la.
Bak daha doğurma.
Tamam.
Pardon. Assassin Sensei. Gel. Buraya şunu koyalım. İşte.
Ama bir anda birdenbire creeper falan güzel oldu ya, bence komikti. <laughs> Abi bir anda bandit operatör falan.
Sence komikti. Bir şey görmedik ki biz. Ha kastı. Şunu çıkartayım. Ha tamam geçti.
Bilmiyorum size ne kadar kasma geliyor. Veya yani. Aa, ben kulaklığı takmayı unuttum. Bir dakika. Büyük ihtimal buraya kadar yani çok kötü ses gelecek ama. Kötü dedim hani render'da biraz olsun düzelir de. Bir dakika. Dur. Alperen bir konuş bakayım.
Alo.
Heh, tamam. Oldu mu sesim?
Evet.
Daha mı iyi? Normal mi?
Daha iyi gibi bir şey. Neyse.
Tamam ben... Ya oğlum ben hala evi işaretlememişim ya. TP ak yazdım yanlışlıkla. Oha!
<laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Çık sonra.
Ya.
<laughs>
Tamam tamam gel hadi. Alperen gel başlayak adam akıllı.
Basamadın mı videoya?
Başladım.
Dur dur. Aa, evin uzağına patlatacağım bunları.
Kaç tane aldı?
64 kalmışım. 58 tane kaldı.
Alperen bana versene.
Gel.
Aman yanındayım zaten. Arkandayım.
Abi lag var, bekle biraz.
Ben o lavların üstündeyim. At sen alırım ben.
Hayır.
Ya at.
Hı. Hı. Sen bana TP'lendi şimdi, o derece lag var bende. O vurdun bana. Ben şimdi sana sas falan yazdım.
Ben bulmadım ki.
Güzel. Aynen öyle. Biraz ekmek yiyeyim.
Ya oğlum.
Ölüyorum.
Al ekmek. Atayım mı?
Yiyorum yiyorum.
Ver.
Ya. <laughs> Abi yemin ediyorum fail ya.
Ben öylesine vuracaktım. Neyse bana ver hadi şunu.
Ya oyun dolaşılmıyor. Lag var çünkü bende.
Gel açıyorum.
Neyse elma yiyeyim.
At sen önüne ben alacağım. Ya ben niye geçemiyorum bu kapıdan?
<laughs>
At. 8 tane mi attın ata ata?
Açacağım daha, bekle biraz, lag var.
Abi creeper tarlası yapacağım bekle. Çiftleştirebiliyoruz mu lan bunları? Barutla. <laughs> Barutla çiftleşen creeper.
Ne yapalım biliyor musun?
Creeper.
Evin içinde patlatacağım ben, biraz bekle. Evin içine patlatayım mı lan?
Aa kömür bitmiş. Hayır öyle bir yavşaklık yapma. Onu yapma bak.
<laughs> Yaptım bile.
<laughs> Yapmadım aslında.
Yapma bak Alp. Kalbini kırarım.
Gel bak yani, yapmadım yapmadım, merak etme. Ben hain değilim.
Belli olmaz o.
No hain.
Şimdi ben ne yapacaktım ya? Ha, bir sürü çit. Çit stickle yapılıyor değil mi?
Bas. Buralar öyle öyle. Wow, quartz buldum ben. Aslında madende çok işe yarar lan bu spamlar.
Ha, 24 fen. Fence.
Abi her yer patlayacak. Evimiz bile patlayacak.
Alper gel ve bak. Aa, skeleton. Skeleton var bende.
Gel gel, süper yer buldum. <laughs> Gel gel.
Aa, yay düşürdüm lan skeletondan.
Helal.
Hay.
Gelsene be. Nereye, nerede patlatacağım creeper? Patla.
TP istersen.
Öldün.
Lan!
<laughs> Fantastik çocuk. Hadi gel biraz daha patlatalım buradan. Uuu, fantastik. Uuu, öldüm öldüm. Hiç öldüm yani. <laughs> Ama komik oldu ha.
Oba! Bak bak Alp, bak şimdi. Havuza atlayacağım. İzliyor musunuz? Tamam, teşekkürler. Alkışlıyorlar bak. Buraya bir alkış sesi.
Hayır, bu creeper patlamadı.
Oba! Bak bak, güzel atladı. Buraya da alkış sesi. Alper şey yapalım ya, mayonezi çekek.
Annem iyice açıyorsa güzel olur da.
Ya sen kaç gündür yapmadın mı o MC'yi?
Ya beceremedim. <laughs> Ya öldürme lan bir daha. Lag giriyor.
Şşş. Bana lanını konuşma, ağzını kırarım.
Ha.
Ya server'ın IP'si gözükecek şimdi. Ya Allah belanı.
Pardon Doğukan.
Oğlum server bukkit olduğu için Hamachi'si de girebiliyorlar.
Ahaha.
Biliyorsun değil mi bunu?
Fail. O zaman ne yapacağım biliyor musun?
Nokta net.
Whitelist etkinleştireceğim.
Aa siktir. ps.net. Biliyorum ya, yaparım onu. Asiko ne? Oğlum evin önüne sıçmışız ha.
Bak vurma. Vurma.
Oğlum ben burada kapışıyorum. Aa, okçu. Ya ben niye vuramıyorum buna? Ha sonra. Alpen bir böyle
Selamun aleyküm. Creeper'la saldırı. <laughs>
bizi rahatsız etme.
Hayır.
Bana creeper atsana biraz.
24 tane kaldım.
At at bana 12 tane at.
Bekle bir lag geçsin.
Sen at evin içine, ben alacağım.
Kaç tane atayım?
İyi, 12 tane at.
Iron'lar mı pişiyor? Evet. Bu sistem böyle bütün madenleri pişirene kadar mal gibi bekleyeceğiz böyle. 12 tane dedim. 4 tane attın.
Lan tamam bekle biraz bak.
Çabuk. Evin içinde doğacağım.
Geçtim. Evin içine mi doğuracağım?
Hayır hayır, şaka yaptım.
<laughs> Ya. Kaç tane oldu?
Bekle abi, bir şey yapacağım. Bir dakika.
Evin içine doğrayayım lan. Hadi.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika bir dakika, sakın.
Tamam.
World. Şu world'u.
Ev gitti. <laughs> Kaç kaç kaç.
Alperen ya bak bak, yaptığım şeye bak. Oba! Eve bak eve.
Evde mi patlattın?
Hay. Oba! Çünkü
Makineleri de patlatayım mı?
bekle bekle.
Ve bu kadarlıktı bu seri sanırım. Öyle öyle. Tamam.
Creep.
Oha ne oluyor lan? Abi benim yatak gittiği için tabii. Ay çok kötü bir yerde doğdum.
TP at bana. Hoba!
Tabii.
Evi sıçtım.
Beyler bu seri de bu kadarlıktı.
Hayır, sevini aldım oğlum server'ın. Az önce ona uğraşıyordum. Mal mısın oğlum ya?
Ya!
Bak şimdi Alp. Hoba! Hoba! Evi mahvettim. Allah çarpsın mahvettim. Hoba! Ben de öldüm.
<laughs>
Aha! Nerede doğduk lan?
Evin anasını yaptık.
Sen neredesin?
Evin oradayım sanırım.
Bana TP atma sakın. O zaman bu bölümü burada <laughs> bitirsek mi, ne yapsak? Sonra save'i almış bir şekilde geri dönelim. Ne dersin?
<laughs>
Dur lan, şurada hiç patlamamış. Steam, lan Steam Engine hala çalışıyor. Pulverizer'a enerji veriyor. Bakayım Pulverizer'a. Hala iron oluyor.
Adam şükretmiş. Adam şükretmiş, yapacağım demiş, yapmış.
İman Power.
Yapmayın oğlum.
Oba!
<laughs>
Os Sikome.
Abi oğlum. Ama Creeper bitti. What?
Bekle ben alacağım. Aldım bende var. Al şunları. Mal ne geç şunu.
Ne Creeper oğlum? Ne Creeper'ı? Creeper bitti.
TNT mi alacaksın, ne yapacaksın?
<laughs>
Evin altında maden yatağı varmış lan bildiğin.
İyi lan, öğrendiğimiz iyi oldu yalnız ha.
Oğlum pulverizerler hala patlamadı yalnız. Neyse. Bu bölüm bu kadardı. Diğer bölümde.
Bekle. Bitmedi. Bitmedi. TNT Show Alperen'den.
Ya abi buraya yapma ya.
Bitti. Pulvi'nin işi bitti.
Gel gel abi gel.
Öldünüz siz. Bu kadarlıktı bu hayat.
Oba! Burayı da patlat.
Bu hayat bu kadarlıktı. Evet. Yaptığım tarlanın anasını bellerim.
Alperen bak bak tarlaya bak.
Yes.
Oha!
Anam.
Gitti MC gitti.
<laughs>
Ha, dur. Dur.
Abi Pulverizer hala da. Abi Pulvi hala da yok olmamak için. Abi her şey patladı, bir bu gitmedi.
<laughs> Ev kalmadı lan ortada.
<laughs> Abi Pulverizer'a bir bakar mısın?
5 dakikada seriyi.
Hala daha patlamadı hayvan. Abi Heh, sonunda patladı.
Oba.
Senin için de bu kadarlık kardeş.
Alperen bunu da koyayım mı YouTube'a? Koyayım ya. İyi olur.
Tabii ki de evet. <laughs> Evet arkadaşlar, Save'in anasını belledik.
Ama inşallah doğru save almışımdır. Players'a bakayım.
Ulan bile doğru.
Doğru doğru. Tamam. Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming'le öylesine takılmacalarda 4.
Dur!
bölümde beraber. Daha ne dur. Bugün upload edeyim bunu bari.
Bir şey soracağım sana.
Uzun olmasın. As!
<laughs>
Bu ne lan?
Gel şuraya. Abi içine gir. Ya.
Bekle şunu al.
Gir içine. Gir içine.
Dur. Beni patlatacaksın.
<laughs> Aynen öyle.
Dur bir dur.
Oğlum ev canavarlardan da korunuyorum lan.
Patlat.
Patlatıyorum. Allah! Doğukan öldü. Öldü, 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 öldü. Hiç uğraşmayın yani. O kurtulmaz. <laughs> Abi çocuk imamla uğruna dayanamam. Bana dayanamazsın. Bana kimse dayanamaz.
Evet arkadaşlar. Oha! Oha! Öldüm. Neyse hadi bitiriyoruz Alperen.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Oba bitti.
Extrpro Gaming'le bir video daha beraberdik.
İnşallah yanlış save'i almışsındır.
Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming'le bir video daha beraberdik.
Yanlış save al lan.
Bir sus, ben de Okan'dım, o da Alperen'di. Burada da ev vardı ama evden bir şey kalmadı.
Ben Alperen değilim, ben slime'dım.
Ne?
Evet. Bir slime.
Evet, yani böyle bir seri oldu.
Lan oğlum sen kimin ipini atıyorsun ya? Öl lan.
Hatta böyle bir seri olmadı çünkü daha bitmedi yani, seri devam edecek.
Öl.
Ve bir sus bir sus anlatayım bir olayı. Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming'de bir video daha beraberdik. Video kısa oldu ama olsun.
Hey oh.
Öylesine Takılmacalar 4. bölümde beraberdik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
TNT.
Görüşmek üzere.
Hoyo.
Bitirmedim ha. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Hey oh.
Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Bitiremezsin.
Aslında bitirmiştim.
Bu dünya öyle olmaz.
Alperen aslında bitirmiştim.
<laughs>
Neyse hadi görüşürüz.